Herkese iyi akşamlar. Spor medyasını, biraz Beşiktaş'ı ve genel güncel gelişmeleri konuşmak istiyorum ama önce yarınki basketbol maçı öncesi yaşanan bir gelişmeden bahsetmek istiyorum. Bizzat beni ve arkadaşlarımı spor medyasını ilgilendiren bir şey. Biliyorsunuz yarın Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda Fenerbahçe ile Beşiktaş karşı karşıya gelecekler. Son Euroleague şampiyonu Fenerbahçe ve Beşiktaş basketbolda büyük bir ivme yakalayan son yıllarda Beşiktaş karşı karşıya geliyor. Böylesine önemli bir mücadele, derbi mücadelesi. Pota'nın derbisi çok önemli bir maç. Ve bir gün önce de e, kurallar gereği basın toplantısı düzenleniyor. Her iki takımın koçu, oyuncuları bu basın toplantısına katılıyor. İlk soru kısmına gelince e, hiçbir basın mensubu e, söz hakkı istemiyor. Şimdi burada o kadar çok konuşulması gereken konu var ki nereden başlayacağım açıkçası ben de bilemiyorum. Öncelikle e, spor medyası benim bu işe başladığım dönemlerdeki spor medyası olmaktan çıkmış. Yani çok daha güçlüydü, çok daha kuvvetliydi. Öyle kulüplerin, başkanların, yöneticilerin iki dudağı arasında bir spor medyası yoktu. Biz de yerde çok baskılar alırdık. İşte işten atılsın, gönderilsin vesaire tehditler çok aldık. Ben bizzat yöneticilerden de tehditler aldım. Ee, ancak hiçbir zaman bizim e, genel yayın yönetmenlerimiz, patronlarımız bu tehditlere de boyun eğmiyorlardı. Ancak günümüzde başka bir e, ivmeye büründü. Spor yazar ya da medya gazeteciyim diyorsunuz ama sanki bir kulübün sadece sözcüsü gibi hareket etmek zorundasınız. Bir başkanın ya da bir yönetimin sözcüsü gibi hareket etmek zorundasınız. Ben ve diğerleri gibi ötekileştirmek zorundasınız. Oysa ki spor ruhuna aykırı bir şey. Ee, sen varsan rakibin var. Yani e, rakip varsa sen varsın. Yani bu döngüden çıkarsanız olmaz bu iş. Yani şöyle bir örnek vereyim. Örneğin e, Bayern Münih Borussia Dortmund'un borçlarını ödeyebilmesi için, bu girdaptan çıkarabilmesi için on milyon euro gibi bir para verip Bayern Münih'i e, Borussia Dortmund'un batmasını engellemiş bir rakibi ama e, o olmazsa ezeli rekabet olmaz deyip rakibine destek olmuştu. Bizse sürekli bir e, rakipleri sürekli suçlayarak ya da e, kazan da nasıl kazanırsan kazan, yani her yol mubahtır kelimesinin arkasına sığınarak sporda bir başarı ivme yakalayamayız. İşte medya da buna çanak tuttu. Ee, başkanları, yönetimleri ve kulüplerin tamamen e, gazetecileri oluşmaya başladı. Halbuki e, yıllar önce yani tutan takımın, tuttuğunuz takımın bile e, muhabirini yapmazdınız ki daha objektif olabilmek adına o çok sert eleştiriler yapardık. Ancak e, Bunlar yani bu kadar kıyamet kopmazdı, öyle söyleyeyim. Şimdi o dönemindeki haberlerin çeyreği bile yapılmıyor, öyle söyleyeyim. Çeyreği yüzde onu bile yapılmıyor. E, görüntü de ortada yani, özellikle de bu kadar paraların döndüğü Türk futbolunun geldiği noktaya bakın. Demek ki eleştirilmek gerekiyormuş, demek ki konuşmak gerekiyormuş, konuşulmuyor. Konuşmalar hep böyle bir dijitalde, sosyal medyada yer alıyor. Ee, yeni nesil gazeteciler de eskinin tedris, tedrisatından geçmemişler. Oradaki kuralları, yapıyı çok iyi bilmiyorlar ve e, başka bir öykü oluştu spor medyasında. Ee, nereye evrilecek açıkçası ben de bilmiyorum. Zor, e, herkesin işi zor. Ancak kulüpler de bu işe çanak tuttu. Fenerbahçe'de özellikle Aziz Yıldırım'la başladı bu süreç. Fenerbahçe T V'yi kuracağım dedi. Sonra buna diğer kulüpler de uydu. E, aldı ne yaptı işte e, antrenman, yani konuşamazsın dedi. Futbolcu konuşmaya yasağı geldi. Antrenmanlar kapatılmaya başlandı. Gel, gelelim uzun bir süreç içerisinde artık ne antrenmana gidebilir oldunuz. E, ne basın toplantılarında bazen bazen sorabiliyorsunuz, bazen soramıyorsunuz, bir noktaya büründü. Antrenmanlar basına açık değil. UEFA kuralları olmasa işte UEFA maçlarından bir gün önce hala on bir on beş dakikalık bölüm açılabiliyor. Basın toplantısında konuşabiliyorsunuz. Ki mesela ben Polonya'ya öyle bir maça gittim, ona bile izin verilmedi. Yani geçmişte olmayacak şeyler bunlar. Ee, aynı şekilde işte Şampiyonlar Ligi vesaire maçlarında. Maçlarda da T F F yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun şartından dolayı işte maç sonu basın toplantısı hoca düzenliyor. Oyuncuların bir kısmı gelip mix zone'da konuşuyor. Bu kurallar olmasa artık kulüpler tamamen oyuncu konuşmasın, hoca konuşmasın e, şeyine bürünecek. O zaman da ne oluyor? Çok fazla dedikodu ortaya atılıyor. Yani hocalara, oyunculara siz bu konuşma hakkını vermediğinizde herkes bir şey yazıp çiziyor. Nasıl da bir şey sallarım diyor, ünlü olurum diyor, YouTuber'ım diyor, vesaireyim diyor. Benim bu kadar takipçim var diyor. Arkasında onu denetleyen hiçbir mekanizma, hiçbir kurum kuruluş yok. E bu noktada benim de bağlı bulunduğum Türkiye Spor Yazarları Derneği de sıkıntı yaşıyor. E, akreditasyonlar konusunda. Çünkü o kadar çok sayıda dijital medya organı oluştu ki birine onayla birine onaylama olmuyor. Sayı çok fazla. Her yerde yani kim olduğunu bazen görüyorsunuz. Bir hafta gördüğünüz bir daha hiçbir şekilde görmüyorsunuz. E, hiç kurallardan bir haber genç çocuklar geliyor, işe başlıyor. Ertesi hafta yoklar. E, yani maçlardaki oturma düzeninden kılık kıyafete varıncaya kadar Spor Yazarları T S D'nin de sıkıntılı süreçler yaşıyor bu e, genç çocuklardan. Fakat e, buna artık kulüpler, e, Spor Yazarları Derneği bir araya gelerek bir yol yordam bulmalı. Basketbolda da örneğin üç yıldır T S Y'de basketbol akreditasyonlarını yapmıyor. E, Bu aldılar T S D'nin elinden. Bunu basketbolda kulüpler yapıyor. Ve işte federasyon kendi yapıyor. Halbuki işte tek bir a, kanaldan yürümesi gereken bir şeyi. Şimdi her maç için ayrı kulübe yaz. O, onun temsilcisi kim? O senin kim olduğunu bilmiyor vesaire şeklinde ki yarınki maç içinde bir sürü arkadaşım akreditasyonla ilgili sıkıntılar yaşadığını öğrendim. Gelelim Beşiktaş'ta Rafa Silva hikayesine. Göztepe maçından sonra bu konuyu ben aslında canlı yayında uzun uzun konuşmuştum. Yine böyle bir şey başladı Beşiktaş'ta, yani bir oyuncu değersizleştirme dönemi var ya, anlayamadığım bir şey. Çünkü şöyle ya, Rafa Silva senin geçen senenin yıldız oyuncusu. Şimdi yerini biri almadı. Henüz biri almadı. Rafa formsuz da olsa Beşiktaş'ta şu anda bir numaralı yıldız diyebileceğiniz e, oyuncu hala yine Rafa Silva. O da geçen senenin haklı. Evet, son dönemlerde e, şey yapabilir ama senin yıldız futbolcun Rafa Silva. Şimdi onu küstürmenin bir anlamı var mı? Yani Sergen Yalçın da bir yıldız futbolcuydu. Eminim ruhundan anlayacaktır. Başkan Serdal Adalı ne demişti? Masuaku'nun ben ikinci yarı mentörü, psikoloğu, her şey ben oldum demişti bir sohbetimiz sırasında. Bu sefer de artık rica ediyorum, başkan mı olur, Sergen Yalçın mı olur, kulüpte başka bir görevli mi olur ya da özel bir, artık bu kulübe de bir mentor bulsunlar bir zahmet şu Beşiktaş'a. Ee, Rafa'yı küstürmesinler. Yani bu takımın hala yıldızı, onun üzerine kurduğun kurmadığın orta sahayı ne bileyim orta sahada kurmazsın, forveti alırsın vesaire bir şeyler yaparsın. Eminim bu krizi Sergen Yalçın yıldız futbolcunun ruhundan anlayan bir hoca olarak çözecektir, çözmelidir diye düşünüyorum. Ama oyuncuyu değersizleştirmenin bir anlamı yok. Yani velev ki satsan, teklif gelse bile sen değersizleştirdiğinde bir kazanacağına, yani beş kazanacağına bir kazanırsın. O yüzden e, bunlara çok dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de Sadettin Saran başkanlık seçimini kazandı. Ee, yüksek ihtimalle Cuma günü mazbatasını alacakmış. Spor Bakanlığı'na soruldu. Spor Bakanlığı'nın yaz, yazısını bekliyor T F F. Ama Fenerbahçe Divan Kurulu biz mazbatasını veririz demiş. Orada her şey yolunda gider mi gitmez mi? Çok da gitmeyebilir. Onu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Kendisini de tebrik ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. yirmi beş yıl önce kendisiyle bir röportaj yapmıştım. İlk kez de benim röportajımda söylemişti. En büyük hayalinin Fenerbahçe Kulübü'ne başkan olmak olduğunu söylemişti. yirmi beş yıllık bir hayalin şampiyonu oldu Sadettin Saran. Ona da tebrikler, başarılar diliyorum. İyi akşamlar herkese.